Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Başlayalım bakalım neler çıkacak. Evet. Şimdi hemen burada fincanın ortasında bir aslında aydınlığın içerisinde bir 7 rakamı var. Yani ne olabilir? Şimdi 7'sini malum geçtiğimize göre demek ki 17'si ya da 27'si gibi. Şimdi 17'si 27'si gibi muhtemelen burada diyor ki sen diyor ya da birbirinize sırtınızı dönmüş olduğunuz eski bir aşk, eski bir sevgili, eski eş, geçmişten gelen birisinin hayatına yeniden girmesi ya da girme çabası gibi bir durum çıkmış. Yani 17-27 o zamanlarda. Diyor ki ve burada aslında bayağı yoğun sıkıntım var. Bak dikkat eder misin? Çok yoğun sıkıntım var. Hatta evet bu da sana bir böyle bir dönem, belki şu an bilmiyorum hala sıkıntı çekiyor musun ama bir dönem bu da gerçekten sana böyle çok yoğun, bu da sende sıkıntı olmuş. Ama diyor ki artık sen aslında önünde başka bir yol açmayı başarmışsın. Ama burada diyor ki ha eğer şöyle de bir şey olabilir. Mesela unutamamışsındır, çok seviyorsundur. Burada diyor ki bir araya gelip tekrar görüşmeler gibi bazı durumlar çıkmış. Hemen önünde güzel aydınlık bir kapı açılıyor. Ve burada diyor ki aydınlık kapı nereden, neden dolayı açılıyor? Hemen böyle önemli güzel bir haber geliyor. Bunun sonrasında da aydınlık bir kapı açılıyor. Şurada iki tane kadın. <clears throat> Zannediyorum kadınlardan bir tanesinin başı örtülü olabilir, bir tanesi ama değil gibi. İkisi böyle yol ağzında bak. Görüyor musun? Bak bir tanesi böyle elleriyle boğazını, kendi boğazını tutarak <clears throat> o karşıdakine bir şey anlatıyor. Karşıdakinin kafasının üstünde de şimdi bunun anlattığı bu konuyla alakalı bazı soru işaretleri var. Yani belki de şöyle, bu karşıdaki kişi biraz problemlidir ve sürekli böyle evde tartışmalar, kavgalar, işte ne bileyim belki kavganın boyutu biraz artmış olabilir ki özellikle de bu günlerde biraz bunlara dikkat edin. Yani böyle gerçekten kavgaların boyutları falan çok şiddete varacak şekilde artabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Burada diyor ki bunun kafasında da yani niye hep bunun başına acaba böyle şeyler geliyor diye kafasında bir soru işareti var diyor. Şimdi burada dikkat edersen böyle ardından bir yol, yani böyle bir ne denir, aydınlık bir kapı açılmış. Bu iki kişi böyle gizli gizli konuşurken bak iki kişi de arkada sanki böyle bunları izliyorlar gibi. Bunların ikisi de erkek. Fakat bunlar sanki bence birbirlerini tanımıyorlar. Böyle bir durum çıkmış burada.
Yani belki de onları dinlemiyorlar, onları izlemiyorlardır ama <clears throat> burada da ayakta dikilmiş iki kişi var. Evet, gidecek olduğun yollar var. Güzel böyle sürpriz ve gerçekten sana iyi gelecek yollara gidebilirsin. Bak balıklar, kuşlar, iş fırsatları. Şimdi diyor ki ufak tefek iş fırsatları yakalayabilirsin. Ha, ama böyle onları değerlendirecek misin? Evet, değerlendireceksin ama ufak tefek. Yani bunlar kalıcı işler muhtemelen olmayacak. Yani kısa süreli işler olacak. Bunun dışında diyor ki burada biraz yaşı büyük olan ama gerçek anlamda iyi bir dost olan birinden bir konuda güzel bir destek göreceksin. Yani burada diyor ki seni destekleyecek. Bu mesela iş konusuyla ilgili olabilir ya da bu ne olabilir? İşte hayatındaki insanla aranda problemler vardır, ayrılma sürecindesinizdir. Birilerinin destekleriyle barışacaksınızdır. Bu olabilir. Burada bir kitap açılmış. <clears throat> Bak <clears throat> bir kitap açılmış. Kitabın sanki içinden böyle yukarıya doğru bir ışık yükseliyor gibi. Şimdi burada bir kitap açılmış. Burada ne olabilir? Bu gelecekle alakalı konularda aslında böyle hem yolunu hem geleceğini aydınlatmaya başaracaksın. Eğer ki senin bu mesela okuyan bir evladın vardır. Bunun çok güzel yerlere geleceğine, işte ne bileyim kendi yolunu, hatta senin yolunu bile o kişinin aydınlatacağı, o kişinin böyle seni ve kendini güzel yerlere getireceği gibi bir durum çıkmış. Şimdi burada iri yapılı birisi var. Arkasında uzun saçlı, saçı at kuyruğu olan bir bayan var. Sanki burada <coughs> dikkat edersen, buraya dikkat et. Burada bir düğün gibi, bir nişan gibi, belki bir ne bileyim asker uğurlaması gibi. Orada da çünkü balonlar falan süslemeler yapıyorlar. Bak burada erkek, burada kadın. Erkek kadının elini tutmuş, kalbinin üstüne koymuş. Demek ki ona aşkını, sevgisini ifade ediyor. Bunun adının içinde T harfi var. E ve T harfi var sanki. Ve burada diyor ki bir kişi de bu ikisinin arasında bir kişi de böyle vesikalık bir resim gibi ama dikkat edersen ters duruyor. Yani ters dönmüş. Bu ne olabilir? İşte bu geçmişteki birisi olabilir. Bu ikisinden birisinin hayatında geçmişten gelen biri olabilir ve birazcık zorlayacak gibi görünüyor. Yani hayatına yeni birini almış, onunla belki evlilik yoluna girmiş ama karşı taraftaki insan çok seviyor, değer veriyor. Fakat diyor ki geçmişten gelen birisi bu mutluluğu ne diyeyim, bu mutluluğu biraz böyle bozabilir. Burada dikkatli ol. İstemiyorsan asla yüz verme. Kedi çıkmış. Çok büyük rahatlayacaksın. Çok büyük rahatlayacaksın. Birisi yazmış ki kedi rahatlık değildir, kedi nankördür yazmış. Bize göre kedi rahatlıktır. Yani şimdi herkes farklı yorumlar, herkes sembolleri farklı okur değil mi? Ben bu şekilde okuyorum. Kedi nankör, bir kere bir de kediler nankör değildir ya. Kediler asla nankör değildir. Şimdi kediler böyle spiritüel varlıklardır. Bizim göremediklerimizi görürler. Bizim hissedemediklerimizi hissederler. Dikkat ederseniz kötü bir insanı da hayvanlar bizden daha önce hisseder.
Şimdi burada da diyor ki evet senin de hayatında diyor böyle daha çok rahatlayacağın ve böyle ne bileyim böyle altıncı hissinin yükseleceği, birçok şeyi hissedeceğin, güçlü etkiler altında olduğunu gösteriyor. Diyor ki ev konuları ile ilgili ters dönmüş bir ev çatısı var. Ya sanki böyle evin içine bir akrep girmiş. Resmen o evi talan etmiş gibi. İki kişi ev çatısının bir ucunda biri, bir ucunda biri kalmış ama o akrep tam ikisinin ortasında. Şimdi bu demek oluyor ki birileri yüzünden belki mutlu giden ya da mutlu gittiğini düşündüğün değil. Mutlu gitseydi muhtemelen o akrebin lafını dinlemeyip kendi aklıyla hareket ederdi. Mutlu gittiğini düşündüğün evliliğinde araya gerçekten büyük bir akrep girmiş gibi görünüyor. Bu kim olabilir? Bu sizin aileleriniz olabilir ya da ne bileyim eşinin ailesi olabilir. Eşinin muhtemelen kadın yani. Kadınlara özellikle de dikkat et. Ufak tefek dedikodular, laflar, sözler, <clears throat> bir sürü şeyler duyacaksın. Yani hiç duymadığın şeyleri duyacaksın. Görmediğin şeyleri göreceksin. Gözlerin inanılmaz derecede açılacak. Diyor ki burada gizli saklı kalmış her şey ortaya çıkacak. Ani ve şok edici haberlere hazır ol. Gizli saklı olan her şey ortaya çıkacak ve ortaya çıkan şeyler seni gerçekten şaşırtacak diyor. Bu arada <clears throat> artık yeni tarçından sonra yeni yanımda yatan kişi şanslı. <laughs> Onun adını şanslı koydum. Bak sana da göstereyim. Bak gördün mü nasıl yatıyor? Hiç yanımdan ayrılmıyor. Sanki benim bebeğim. Gördünüz mü? Çok şeker. Büyümedi ama o kadar çok yemek yiyor ki. Herhalde diyorum bu da tarçın gibi tombalak bir şey olacak diyorum. Ama çok akıllı. Bu küçücük ama o kadar akıllı ki inanamazsınız yani onun aklına. <clears throat> Adını hemen öğrendi. Pablo bile adını 5 ayda öğrendi ama bu çok akıllı. Şimdi burada diyor ki burada bir kadın var. Bak yüzü yani yüz tarafında bir aydınlık olarak görünüyor. Yüz hatları belli değil. Bak kadının kafasının üzerinde böyle ta böyle senin başka bir yerde ama senin hanene kadar geliyor o kafasının üzerindeki. Tam kadının önünde bir S ya da Ş harfi, ortada bir kalp. Burada da sanki böyle bir Z harfi gibi bir harf çıkmış. Şimdi bu kimse, bu ne olabilir? İşte bu kimse Bir bayan hayatındaki, belki hayatındaki insanla alakalı bir bayan olabilir. Ama böyle sizin aşkınızı biliyor ve bu sizin bu aşkınız onu rahatsız ediyor gibi görünüyor. İşte bu belki anne olur, bu belki ya da eski bir sevgili de olabilir. Belki bilmiyorsunuzdur ama böyle eski bir sevgili de olabilir. Şimdi bak, eski aşkların geri dönüş zamanları ya. Şimdi burada diyor ki ev konularıyla ilgili kaplumbağanın ayakları çıkmış, hızlı hızlı gidiyor. Ve sen burada bir kuşun sırtına binmişsin. İş konularıyla ilgili güzellikler olmaya başlıyor. Ev konularıyla ilgili güzellikler olmaya başlıyor. 1, 2, 3 tane kısmet hanenin içine doğru giriyor. Buradaki arabayı gördün mü? Araba konuları, araba almak, araba yenilemek, bu konularla ilgili, hatta arabanın altında anahtar bile çıkmış. Bu konularla ilgili bazı güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere bolluğun bereketini inşallah artacak. Bence daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Her zaman olumlu olalım, olumlu şeyler düşünelim. Neydi? Unutmayın ki bu fallar kodlamalardı. Zihninizi hani böyle neyi düşünürsen onu hayatına çekersin. Neyi konuşursan onu hayatına çekersin, unutma. 3 rakamını gördün. 3 vakit içerisinde burada da bir deniz atı çıkmış. Çok istediğin bir konuda bir muradına ereceksin. Burada birleşmiş yüzükler var. Şimdi birileri, tabii ki birileri muradı başka, birilerinin muradı başka. Çünkü kolektife bakıyoruz. Burada birleşmiş kafalar var. Burada yüzükler çıkmış. Nişanlanmak gibi. Hayatında doğru giden bir ilişkin varsa bu ilişkini böyle evlilikle, nişanla bir kademe ileri götürmek isteyebilirsin. İşte nişanlanmak da bunun içinde. Şimdi ben bir peçete bulayım bir dakika. Hadi bakalım, geldim. Şimdi diyor ki bak, dur bakalım, bir 3 tane açalım bakalım. Şimdi burada bize diyor ki sen diyor patronlarla, aile büyüklerinle biraz problemler yaşıyor olabilirsin. Ama neden? Başka insanlardan dolayı. Ve burada diyor ki burada şüphelendiğim bazı kimseler var diyor. Ama ilerleyen zamanlarda diyor bu durumlar artık son bulacak. Belki de bu hani böyle seni zorlayan insanlardan, seni yoran insanlardan özgürleşmek isteyeceksin. Çünkü biraz daha fazla kendine odaklı olacaksın diyor. Evet, hayallerim var ve bunları gerçekleştirmek isteyeceksin. Bunun için de inanılmaz derecede şanslısın. Biraz sorumlulukların artmış ama buradaki gerçekleri görmen önemli. Gerçekleri görerek ilerle. Şimdi hak, hukuk, adalet konuları ile ilgili Eğer hukuki bir konun varsa, ne bileyim bir mahkeme sürecindeysen ya da böyle ne bileyim cezaevinde bir yakının var, artık çıkmasını istiyorsan bununla ilgili diyor çok güçlendiğin bir zamandasın diyor. Sezgilerine güven diyor. İş, para, kariyer konuları ile ilgili güzellikler olmaya başlıyor. Evet, duygusal olarak gerçekten inişli çıkışlı ve çok fazla yoruldun diyor. Ama çok güzel destekler göreceksin. Ve diyor ki hanende huzursuzluklar var ama bir büyüme sürecinin de içerisindesin. Yani bu huzursuzluklar geçecek yakın zamanda ama senin burada planlı olman, planlı ilerlemen önemli olacak. Çok da fedakar bir insansın diyor ki hayatına düzen geliyor. Yepyeni başlangıçlar yapmak isteyeceksin. Diyor ki sana kendini güvende hisset. Güzel günler kapında diyor. Hadi soru cevap yapalım mı? Bugün fazla sorumuz yok. Pazar günleri genelde böyle oluyor. <clears throat> Bu arada defterime de kahve döküldü. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi demiş ki ben Mayna mirasımızı alabilecek miyiz? Evet. Peki 2025'te mi? 2026'da alabileceksiniz. Rukiye Öztürk demiş ki bu ayın 17'sinde mahkememiz var. Peki biz bu mahkemeyi kazanacak mıyız? Demiş evet kazanacaksınız. Kızım Gülüm demiş ki oğlum hapiste, avukatları çıkacak demiş. Evet mahkemeden çıkacak mı demiş. Evet çıkacak. Bu 2025 değil, 2026 değil, 2027 yılında temelli çıkacak diyor. Kızım bu yıl, yani belki 2027 yılında temelli bitecektir her şey. Kızım bu yıl hamile olacak mı? Evet olacak. Peki ne zaman? Ağustos, Eylül o aylarda. Yasemin Abacı demiş ki ben işimde yükselecek miyim? Evet yükseleceksin. Peki evliliğim demiş 2025'te 2026 yılında evlilik olabilir diyor. Ayşe demiş ki ben ne zaman ev alacağım? Ayşe 2025'te ev alacak mı? Alacak. Peki ne zaman alacak? 2025. Bak ne zaman biliyor musun? Kasım, Aralık o aylar gibi diyor. Peki diyor ki işimde babam iyi mi demiş. Evet iyi. Peki demiş ki işimde yükselecek miyim demiş. Evet yükseleceksin. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi ben Canan demiş alacağım para var. Ben bu parayı alabilecek miyim demiş. Evet alacaksın. Oturduğum evden demiş yakın zamanda taşınacak mıyım? Evet taşınacaksın. Peki bu parayı ne zaman alacak? Bu parayı Ağustos ayının içerisinde alacak. İzzet demiş ki eski aşkım Gamze mesaj ya da arama yapacak mı? Evet yapacak.
Hasibe Keskin demiş ki Ferhat işe girecek mi? Evet girecek. Peki Ferhat ne zaman işe girecek? Göster bize. Hasibe Keskin'in oğlu Ferhat Temmuz sonuna doğru işe girecek, 15'inden sonra belki de. Peki demiş ki kötü alışkanlıklarından kurtuldu mu? Evet kurtulmuş. Peki diyor ki bize yalan mı söylüyor diyor. Hayır, yalan söylemiyor, çabalıyor. Hasibe Türkay demiş ki mahkemeyi kazanır mıyım demiş. Evet kazanırsın. Rojda Deniz demiş ki ben işe girecek miyim? Evet gireceksin. Peki işe ne zaman girecek? Rojda işe Temmuz sonu Ağustos başı gibi girecek diyor. Peki demiş ki ev var, onu alabilecek miyim demiş. Evet alacaksın. Emine Koç Dağlılar demiş ki oğlumun sevdiği kız arayacak mı? Evet arayacak. Peki kavuşacaklar mı demiş. Evet kavuşacaklar. Peki oğlunun sevdiği kız ne zaman arayacak? Bu Temmuz ayı, Ağustos ayı, bu iki ayda arayacak diyor. Hanife Canatar demiş ki hayatımda değişim, dönüşüm olacak mı? Peki bu değişim dönüşüm hayırlı, olumlu, güzel bir şekilde olacak mı? Evet olacak. İlhami Zalova demiş ki benim kızımın işi olacak mı? Evet olacak. Ben Fatma artık düşmanlarımdan kurtulacak mıyım demiş. Evet kurtulacaksın. Ben Mastura demiş ki ne zaman İstanbul'a gelirim? İstanbul'a gelecek mi? Evet gelecek. Peki İstanbul'a ne zaman gelecek? İstanbul'a Ağustos ayı gibi gelecek. Nisa demiş ki boşanma aşamasındayım. Boşanacak mı? Boşanacak. Peki nafakasını alacak mı? Evet alacak. Fatma Zengin demiş ki oğluma ev almaya niyetlendik. Peki biz bu evi alacak mıyız demiş. Evet alacaksınız. Gülistan İnce demiş ki oğlum sınavı kazanacak mı? Evet kazanacak. Peki demiş ki anneciğim iyi olacak mı? Hani her zaman annenizle ilgili hayır diyor ama inşallah çok iyi olsun. İnşallah bir an önce iyileşsin ama çok üzgünüm iyileşmeyecek diyor. Yani hastalığı nedir bilmiyorum ama inşallah şifasını Rabbim versin ne diyeyim. Canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.